Artık bir sürü özellik gördüğünüze göre kendinizin de çoktan anlamış olabileceğiniz bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Kalıtım adı verilen bir kavram. Bazı CSS özellikleri kalıtsaldır. Yani altlarındaki tüm alt etiketlere aktarılırlar. Örneğin yazı tipi ailesi yani font family kalıtsal bir özelliktir. Bunu gövde yani body etiketinde ayarlarsak paragraflardaki H1 gibi alt etiketler tarafından otomatik olarak alındığını görebiliriz. Yalnızca başka bir kural devreye girdiğinde etkili olmayı durdurur. Mesela tüm başlıkların yazı tipi ailesini el yazısı olarak değiştiren bu kural gibi. Kalıtsal olan bir diğer özellik de renktir yani color. Bunu body üzerinde ayarlarsak body içindeki tüm etiketlere aktarıldığını görebiliriz. Ta ki diğer kurallar onu geçersiz kılana kadar. Mesela H2'leri yeşile ayarlayan bu kural gibi. Gördüğümüz diğer kalıtsal özellikler şunlardır. Yazı tipi ağırlığı, yazı tipi boyutu, yazı tipi stili, satır yüksekliği, metin hizalama. Aslında gördüklerimizin çoğu kalıtsaldır çünkü metin stiliyle ilgilidirler ve tarayıcılar, web tasarımcılarının metin stillerinin aşağıya doğru iletilmesini isteyeceklerini düşünmüşlerdir. Böylece seviyeler arasında sürekli stilleri bulmak zorunda kalmazlar. Ancak ileride göreceğimiz yeni özelliklerin çoğu kalıtsal özellik olmayacak. Bir özelliğin kalıtsal olup olmadığından emin değilseniz, ya gövde etiketine yapıştırın ve ne olacağını görün ya da özelliği internette arayın ve bununla ilgili belgeleri okuyun.